Herkese selam dostlar. Bir süredir Starfield oynuyorum. Hatta bu gemi tasarım mekaniğini de çözdüm. Bugün hani kendi yaptığım bir gemiyi sizlere tanıtmak istedim kısacası.
If it gets cold enough, your spit can freeze. Not that I know that from personal experience.
<laughs> Şöyle gemiye bir dışarıdan bakalım ilk baş.
All right, I know it from personal experience.
Hani bu arada ilk baş yaparken bayağı bir uğraştırıyor. Hani onu ekliyorsunuz, bu hata veriyor. Hani reaktör yetersiz diyor veya fazla yığın var diyor vesaire vesaire. Tam dengede ayarlamak gerekiyor. Şu an ben bir boş bir gezegen indim. Oradan bir göstereyim dedim. Şuraya motorları döşedik. Alta yakıt tank koyduk. Bir de üste yakıt tankı falan koyduk. Bunlar normal yaşam alanları. Geminin içi geniş olsun istedim. Lan burada bayağı hızlı koşuyormuşuz. Bu arada dünyada falan değiliz ama şöyle güzel bir manzaramız var. Nerede o? Böyle. Geminin üstüne bir bakalım. Bunlar lazer topları. Şöyle gel. Şunlar da lazer topları olması lazım. Vanguard'ı. Şurada normal balistik toplarımız var. Şu anlık bunlar yetiyor. Daha fazla silah koymaya yer yaptım. Şu kısımlara. Fakat nasıl diyeyim? Geminin gücü yetmedi buna. Yani reaktörü büyütmem lazım. Onun için de daha büyük reaktör bulamadım. Daha pilotluk becerisi o kadar gelişmedi. Hani bayağı bir ağ falan yaptık ama geliştirebildiğimiz kadar geliştirdik. Açılmadı diyelim. Bu arada geminin bu kısmına düştük. Güzel. Şurayı kapatmamız lazım aslında. <laughs> Buraya paneller falan koyduk. O da gösteriş amaçlı, tamam. Başka bir işlevi yok. Şöyle bir gelelim. Geminin içini de göstereceğim bu arada. İniş takımları bunlar. Birazdan kalkışımızı da yaparız. Şurada bir yakıt tankı. Yukarıda bir yakıt tankı. Burada bir reaktörümüz var. Gene burası yaşam alanı falan, alt gövde. Bu arada bu gezegeni de keşfederiz bir ara. Motorları söyledik. Bunlar tamamen kaporta. Yani yaklaşık olarak belki 2 saattir uğraştım. Başka bir gezegende başka bir parçalar buldum. Onları falan taktık. Böyle bayağı bir görüntü hoş durdu. Şu an indiğim gezegen bayağı bir buzul gezegen. Hatta dünyaya da gidebilir sonrasında. Ama tasarım olarak güzel.
Bir ara aşırı uzundu. Uzun olunca da gene bir sıkıntımız oldu. Çünkü daha fazla motor ekleyemiyoruz vesaire. Böyle. Dur gene bir yukarı gelelim. Atladığımız bir şey var mı ona bir bakalım. Şu silahlardan çıkalım. Hatta bir fight'a da gireriz. Bu normal yanaşma portu. Başka bir gemileri falan yanaştığımızda bunları kullanıyoruz. Bu kalkanımız. Şimdi gemiyi bir de içeriden gösterelim. Şu üstüne bir şey koyabilirdim aslında ama neyse, böyle hoş durdu. Daha fazla da abartmayalım.
Captain Lucy, greetings.
Şöyle bir giriş yapalım.
Ready to take off, Captain.
Bu direkt oturdu. Gemimizin alt kısmı. Bu arada yan tarafta kargo şeylerimiz de vardı. Onları atladık ama gösteririz sonra. Buraya bir tane yatak koymuş. Bu arada gövde ekledikçe kendisi otomatik ekliyor. Hani bu tür eşyaları içerisine ayrıyetten düzenlemiyoruz. Ha, buraya tuvalet. Güzel. Direkt çıktığımız gibi tuvalete koşabiliyoruz. Sen otur oraya. Bir yukarı çıkalım. Mürettebat çalışıyor her zamanki gibi. Şurada böyle bir değişik paneller vesaire. Burada çalışıyor. Sistemler vesaire var.
Has anyone ever told you you're the greatest explorer in the settled systems?
Bu da habere bakıyor işte sistemlere.
Well, they should.
Bu kısımda bir üst kısımda olması lazım bir de yan odaları. Bu da kokpitimiz. Kokpiti geliştirdik. Böyle bir şeyler yaptık. Ama kokpitten de manzara aşırı güzel. Şu an bir görev vardı. O görevi birazcık duraksadım. Yani duraklattım diyelim. Böyle gel. Bir üst kata çıkalım bakalım. Gemi 3 kat oldu. Yanlara doğru da birer geliştirmemiz var.
Something you need?
Tam bu burada takılıyor. Bu da habire sistemleri falan bakıyor. Şurada bir odamız var. Ufak bir şey yaptık buraya. Ayrıca buradan aşağıdaki tarafa da inebiliyorsunuz. Aynı şekilde bu tarafta da bir oda falan var.
Bayağı güzel yani. Bunlar lavabo. <laughs> Gemiyi büyük yaptık. Aynı zamanda manevrası hızı, onları da ayarladık bir şekilde. Dengeyi kurabildik. Bir dakika. Oradan inince bu yanlara buradan giriyoruz. Bu odalara bak, ben de bilmiyordum. Ortaya geçiş yapamamışız. Olsun, bu kadar olur. Büyük ihtimalle diğer oda da aynı şekil. Ona da bir bakalım.
Where are we going? What are we doing? What's next for me?
Aynı şekilde bu da böyle. Büyük ihtimalle aynı odadır. Şöyle bir atlayalım. Yo, burası birazcık daha büyük. Ama güzel. Dolu dolu gemimiz var. Şöyle bir çıkalım yukarı tekrardan. Bu baksın. Biz aşağı inelim kokpite. Şimdi bir gemiyi kaldıralım. Kalkışı da göstereyim size.
Let me see what's out there.
Space. The blackest sea.
Şimdilik bu istasyona gitmeyeceğim.
Where shall we swim to next, oh wise and formidable captain?
Bir gücümüz yetersiz kaldı. Onu da büyüteceğiz herhalde zamanda. Ama genel olarak gemimiz böyle. Bir silahlara geçelim mi? Bunlar lazerler olması lazım. Şu öndeki lazerler. Bunlar da sağda bulunan manuel toplarımız. Bir de füzelerimiz var. Yo, manuel toplarımız yanlarda şimdi atış yapıyor. 3 silahla da böyle bayağı bir deli yıkıcı gücümüz oldu. Bilmiyorum, daha fazla Starfield videosu gelir mi? Bakarız. Hatta bir fight'a girelim olmadı. Bir bakayım ben. Fight olduğu bölge ışınlanayım. Öyle kaydı tekrar bir başlatayım.
Şimdi gençler buldum birkaç kişi. Bir seçelim hedefimizi. Bunlar aslında kolay bize göre. Kalkanları açtı komple. Şöyle git lan bir. Git lan.
This is so much fun!
Bayağı sağlam vurdu. Bu neyse. Direkt vur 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 vur.
Their shields are gone. Take them out. Enemies ground drive disabled.
Bayağı sağlam vurdu. Kaç kişi geldiler. Elimize ne varsa sıkıyoruz şu an. Motorlarını alalım.
Systems damaged.
Daha hasar yok bizde.
Great Serpent, aid us!
Dur hatta bunun silahlarını alalım. Dur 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 dur. Tamam. Aa, silahları da var ama. Neyse. Vuralım komple. Bordalayacaktım normalde de. Silahlarını tam geçemedim. Şunları bir yağmalayalım, boş geçmeyelim. Ama bayağı güzel ve etkili bir gemi. Hatta şuraya bir inelim biz bir. Şurayı bir tarayalım. Ya fazla bir yer çekimi de yok ve bayağı sokmuş. İnelim buraya bir. Benim şu yakıt sorununu çözmem lazım.
Landing site. Let's set it down.
Birazcık daha yakıt tankı ekleyeceğim. Ama gövdeyi bozmadan bir şekilde içerilere gideceğiz. Şöyle direkt gemiden çıkayım.
Another dead rock. Plenty of them in the Starfield.
Birazcık karanlık oldu ama. Başka inen mi var yoksa? Aa vallahi iniyor. Bakalım kimmiş bunlar.
Şöyle gidelim bir. Aa, burada üs varmış. Bir dakika. Dost mu düşman mı anlarız biraz da. Bayağı değişik gemisi var yalnız. Yer çekimi olmadığından sürekli atlıyoruz böyle.
Hello. Oh man, are we glad to find you.
Ne olmuş?
Our ship's in bad shape. We managed to land, but you wouldn't happen to have any spare ship parts, would you? Yeah. If you
Gemileri bozulmuş. Bir dakika, bizde var mıydı ya?
find anything? Haven't had? That's all right.
Yok, bizde de kalmamış.
Last thing we want is for you. But if you manage to...
Bu da değişik bir gemiymiş. Neyse biz kendi gemimize dönelim. Onlar şu üstten parça bulurlar gibi. Ama böyle yavaş oldu. Bizim de yedek parça almamız lazım. Hasar aldığımız zaman onları almamız gerekebiliyor. Daha hiç öyle kolay kolay ölmedik ama hep kolay şeyler yaptık. Şöyle gel. Orada bir gemi daha var. Orada bir şeyler daha var. Yani oyunu sevdim ben. Öyle. Bizim gemi birazcık tipsiz olmuş olabilir. Ama olabildiğince böyle bir sığdırmaya çalıştım diyelim açıkçası. Şunlar kargo kısımları. İki tane böyle döşedik. Kargodan yana sıkıntımız yok. Şöyle gel. Aynı şekil. Burada bir kargo şeyimiz var. Kısacası gemimiz böyle gençler. Yani daha fazla Starfield videosu gelir mi bilmiyorum. Zaten yakında yeni sisteme de geçeceğim. O zaman bir şeyler yapabiliriz. Şimdilik böyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şimdi sıra diğer videolarda.